Evet, ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Biz hazırlandık, denize gidiyoruz. Ee, hazırlık yapıyoruz yani şu an e, çantaları falan hazırladık. Yiyecek, içecek, işte pet bardaktır, odur budur, kıyafetler falan. Hazırlandı, bir kısım arabaya gitti. Hazırlamaya devam yani. Annem e, son aşamaları hazırlıyor. Cips falan koyuyor işte orada atıştırırız diye. Neyse e, bikinilerimizi içimizden giydik yine. Bugün biraz geç kaldık. Alya'nın uyanası gelmedi. Mesela iki saat, iki buçuk saat uyudu arkadaşlar öğlen maşallah diyeyim. E, nedense böyle e, huzurlu hissediyor herhalde annemin yanında falan. Annemle birlikte uyuyorlardı çünkü öğlen e, annem uyuttu. Bir de yol yorgunu falan da olabilir. Tam emin değilim yani. <laughs> Neden dolayı uyuduğundan. Kuşadası'nın havası mı yaradı artık bilmiyorum. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Güzelçamlı'ya mı gideceğiz? Birinci koyuna. Normalde biz de hep ikinci koyundayız. E, taşlı olan yerdeydik. Bu sefer e, bilmiyorum. Belki bir, birinci koyuna gideriz ya da başka bir yere gideriz. Artık yol bizi nereye götürürse oraya gideceğiz. Dün konuşuyorduk ama bakalım. Öyle. Yüzüme güneş kremlerimi sürdüm. Ufak bir, ufacık bir makyaj yaptım. Ee, şimdi artık çıkacağız. Evet, biz geldik arkadaşlar. Vallahi keşke baştan beri buraya gelseymişiz. Çok beğendim ben burayı.
Değil mi anne? Ben de çok beğendim.
Aşırı güzel. Böyle e, bayağı piknik alanı gibi.
Evet.
Bakın şöyle göstereyim. Deniz de şurada zaten karşımızda.
Bence çok güzel.
Bir de büfe falan da var. Ne bileyim bir ihtiyacımız olduğunda falan gidebileceğiz en azından.
Yani büfe var. En azından pa- parkı var. Öteki tarafta park görmedim ben.
Park var. Evet, şurada park var bakın. Çocuk oyun parkı koymuşlar ama başka bir yerde daha var mı bilmiyorum. Çünkü burası aile için biraz güvenliksiz, sal- salıncağı falan özellikle.
Bence o tarafta.
Neyse e, yani burası daha güzelmiş, onu anladım ama aşırı kalabalık.
Beğendim.
Neşe güzel değil mi burası? Ben çok beğendim ya. Vallahi bayağı iyi. Yatağımızı getirdik.
Bunları yere koyuver yere.
Şöyle yatak şişirecek Hüseyin şimdi.
Aynen.
E, şişirme aletiyle. <laughs> Sonra e, bayağı piknik yapacak kadar <laughs> eşya getirdik arkadaşlar. Ne bileyim baksana çeşme falan var. Duş yerleri falan vardır kesin burada.
Anne şu çantaya bak bir annem. Aliye'nin çorbası devrilmemiştir değil mi?
V C diye. Ne olmuştur?
Çorbasını yedirelim mi Aliye'ye?
Yedirelim. Ben almıştım yanıma zaten. Kaşığını getiriyorum. Burada şey meyve falan da aldım ben. Yani ekmek doğramamıştım yoğun diye.
Ama yiyeceğiz. Ama mama yememiz lazım. Büyüyemezsin anneannem.
Evet Ali, yemen lazım anneciğim.
Tamam sen tut.
Evet arkadaşlar biz e, az önce annemle denize girdik. Deniz mükemmel. Yani yürü yürü bitmiyor zaten.
Hadi bunu doldur annem.
<laughs> Bayağı Alaçatı'daki e, bizim her zamanki gittiğimiz yer vardı.
Al doldur bunu.
Orası gibi. E, derinleşmiyor. Böyle en sevdiğim deniz yani Alya'nın da e, böyle bebeklerinizle çocuklarla buraya gelebilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Gel annem gidelim. Hadi gel yürüyelim.
Güzelçamlı'nın birinci koyundayız.
Kalk. Denize gideceğiz denize. Hadi gel.
Biz de buraya geldik.
Kalk.
Ali'yi getirdik ama Ali'yi denize sokmadık.
Kalk gidelim.
Çünkü e, hava biraz serin gibi. Ayaklarını mı sokacaksın?
He.
Sok bakalım.
Gel.
Korkuyor. Ya da soğuk geldi.
Hoppa. Yani.
Aa, Alya denize girecekmiş.
Kendi bak. Şapır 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 bak bak bana bak bana.
Bilerek sokmadık arkadaşlar. Çünkü ben bile üşüdüm yani denizin içinde. Biraz serin. Yani bugün geç kaldık e, diyebilirim aslında. Sabahtan gelmeliydik. Yarın mesela sabahtan gelmeyi düşünüyoruz. Bugün birazcık geç kalındığı için e, havada güneş kalmadı ya. Çok böyle güneş.
Bak annesi bak ne güzel oynuyor benim.
Evet. Ay.
Ne güzel olduk annesi biz.
Aa, Aliye ne kadar güzel.
Evet. Otur annem.
Kumla oynamayı çok seviyor.
Otur.
Bakın.
Evet böyle kovası var.
Kovası var. İşte küreği var şurada. Falan filan derken.
Bu süzgeci.
Evet, bunu marketin birinden aldık. A yüz birden miydi hatırlamıyorum. Nereden aldık bunu?
Sanırım A yüz birden aldım.
Değil mi? Uygun fiyatlıydı.
Hı hı.
Alalım dedik.
Olsun güzel bence.
Evet, ilerleyen dönemlerde de Ali oynar hem.
Daha büyük alırız belki.
Tabii canım. Bu biraz küçük.
Hı hı.
Normal kovalara göre. Bayağı güzel arkadaşlar. Şöyle etrafı da göstereyim hatta. Burada her şey var.
Evet anneannem bak.
Her imkan var. W C, duş. Şurada duş alma yerleri var.
Her şey var, her şey.
Bakın duş alma yerleri burada.
Lerim çok.
Şurada ileride büfe var. Onun ilerisinde W C var. Burayı biz bayağı beğendik. Annem de çok sevdi. Bundan sonra buradayız diyor, yazın diyor.
Ben çok beğendim. Deniz çok güzel annem.
Denize bayıldım zaten. Çarşaf gibi.
Hem hem şey temiz.
Yani şey. Evet, bugün biraz hafif rüzgarlı olduğu için böyle. Bence normalde dümdüz bu deniz.
Yok yok hava ısındığında var ya dümdüz oluyordur burası.
Burası dümdüz oluyordur.
Bir de saat biraz geç oldu ya.
Ha. Evet, aynen öyle. Arkamdaki çocuk havuz yapmış kendine. Kumdan. Bakar mısınız?
Ne kadar güzel yapmış.
Dikkatimi çekti de oraya bakıyor iki saattir.
Ama ne kadar güzel yapmış.
Çok güzel yapmış.
Hadi bak devireceğim bunu ben. Bak.
Anneanne ne yapıyor Alya? Aa!
Aa kule. Çok güzel oldu.
Bak Alya çok güzel oldu.
Evet annem bunu da tutturayım üstüne. Ay.
Heh.
Heh.
Ay ne kadar güzel oldu Alya.
Evet annem. Hadi yık hadi bunu yık. Böyle yık annem böyle vur. Vur buna. Hadi de, buna vur. Vur. Vur elinden vur böyle yık. Yık annem. Ha, vuruyor.
Vuruyor.
<laughs> Pam. <laughs> Evet.
Hoşuna gidiyor.
Bak.
Bir de bu kum e, normal yaş kum olduğu için.
Çok temiz.
Evet, orasına burasına da bulaşmıyor Alya'nın. Ağzına yüzüne de girmiyor.
Yok. Alıştı artık katmıyor.
Az önce az önce bir ağzına katmaya çalıştı.
Bak annem bak bak.
Benim üstüme fırlatıyor. Az önce ağzına kattı.
Hadi bir daha yapalım mı?
Tadına baktı.
Yapalım mı bir daha?
Dedi baktı olmuyor, güzel değil.
Yapalım mı? Hadi yapalım.
Bıraktı.
Hadi kat buna. Kat bunu annem. Kat. Buradan buradan kat. Buradan böyle al kat. Hadi al da kat annem. Al buradan.
Hadi hadi bak bak. Bak böyle al.
Ha, al. Kat. Kat buradan.
Kızıyor bir de.
Hmm, çok fena.
Kimseyi de ellettirmiyor malını. <laughs>
Ama şimdi çok güzel yapacağız.
Evet.
Anneanne şimdi sana kule yapacak tekrar.
Bizim günümüz böyle geçiyor arkadaşlar. Bu arada arkada yatak var görüyorsunuz. Birazdan annemle gireceğiz inşallah.
Gireceğiz.
Hüseyin gelir.
Hayır sen gir, ben çocuğa bakarım.
Şimdi ben gireyim mi?
İyi.
Sonra ben bakayım, sen gir.
Tamam hadi.
Hadi öyle yapalım.
Hadi öyle yapalım.
Alya taşı al oradan, hadi denize atalım. Gel.
Gel hadi denize atalım. Gel gel bak. Al. Gel taşını al hadi. Korktu gidiyor geri. Ya az önce bunda durdum arkadaşlar ama biraz inik geldi bu bana.
Kapatalım mı? Devrileyim mi anne?
Babam biraz fazla şişirmesi lazımdı.
Aa bak yine yaptı.
Yok.
Ayşe bak içinden ne çıkıyor? Biz pasta yaptık.
Aa!
Küçük. Gel oyna gel. Gel tatlım oyna gel burada gel.
Gel, gel oyna.
Bak bak bak. Ay kardeş.
<laughs> Ay kıvır kıvır saçlar onun da.
Hadi oynayın. Evet bak. Bak burada balık var.
Aa, o, sen onu boş versen artık kıyafeti.
Kıyafet gitti. O gitsin artık.
Gitti. Kardeş.
Çok güzel. Kaç yaşında?
Evet. on dokuz aylık.
Ha, iyi maşallah.
Maşallah. beş ay var aralarında.
Hı hı.
on dört aylık bizimki. Arkadaşlar Alya az önceki havuz yapanların içine dahil oldu. <laughs> Resmen oraya gitti ve içine girdi, oynuyor şu an. Şaka gibi. Üstü başı ıslandı. Birazdan banyo falan ettiririz.
Buraya da gel.
<laughs> Aşkım ya.
Evet.
Çocukları çok seviyor.
E ne yapsın, sosyalleşiyor.
Evet. Çok tatlı ya. Çok güzel yapmışlar ama. Uğraştılar. Bayağı da uğraştılar.
Kalp yapmaya çalışıyor.
Kalp yapmaya çalışmışlar, evet. Alya nasıl su? Güzel mi anneciğim? Bak ablalarla oynuyorsun, ne kadar güzel.
Bak kardeş.
Kardeşe bak, seninle konuşuyor. Çok hoşuma gitti benim de ya. Çok seviyor suyla oynamayı. Çok. Oo. Bak bak yüzüne su geldi. Bak hiçbir şey yapmıyor.
Çok hoşuma gitti bak.
Kardeş, Alya, kardeş. Ay yap. Ay yap.
Ay yap ay. Allah Allah. Buraya nargileyi getireceksin değil mi?
Ya şurada, şurada nargile yapıyorlar ha kafede.
Ne?
E burada da içilir o zaman.
İçiliyor içiliyor.
Burada bir yerde içen vardı.
Yasak değildir ki. Evet ben duşa girdim çıktım arkadaşlar ama su buz gibiydi.
Valla nerede? Sahilde mi? Nerede?
Kendimi attım bir anda, yoksa ben giremem yani. Şimdi şey yapacağım. Hmm, sizi şöyle koyayım. Şu Mustela'nın aile boyu güneş kreminden süreceğim. Normalde Sinoz'unkini sürmüştüm evden çıkmadan. Ama şimdi bundan sürmem lazım. Alya da annemle geziyor. Ay çok güzel oynadı ya çocuklarla orada.
Evet.
Vallahi yaşo ya. İyi ki buraya gelmişiz he.
Tam burası çocuk için yer.
Aile için, aile için. Özellikle aile. Bak hamak falan kurmuşlar ya. Ne kadar güzel. Ailecek gelmişler bak.
Ya yaza
Herkes sofra falan kurmuş.
Bak gelirken bak baba.
yaza o hamak hazır.
Baba gelirken bak.
Ya.
Baba.
Evet.
Annesi bayağı çorba yedi. Sarmanın içi yedi, dolmanın içinde.
Hani bazı
Gel
Şişti göbek.
insanları görürsün böyle ördek gibi
krem sürelim ona da.
Ha sürelim.
yürüyor yolda. Ayakları böyle veya ayakları böyle.
Evet, Alya'nın e, sağ ayağı değil mi?
İşte onlar aileleri zamanında müdahale ettirmediğinden dolayı.
Sağ ayağı sanki böyle biraz içe basıyor gibi.
Hmm.
Ayak.
Yoksa her insan düzgün yürür.
Ama geçer ya zamanla, ben
Manken gibi yürür her insan.
Geçer geçer.
çok tak ben çok takmıyorum yani.
Yok yok geçer anne.
Çocuk.
Alya gel anneciğim, krem sürelim sana.
İçe ve dışa basması lazım
Ana cici hadi ben de süreyim.
Gel anneanne sürsün sana.
çocuklarda.
<laughs>
Gelişim çağında bu.
Keşke sürdüğümü sevdim.
Bak Vitko ayakkabı diyor ha.
Hiç de sevmiyor sürdürmeyi.
Bitti bitti tamam.
M.
Yok yok tamam, başka sürmeyeceğiz. Bu kadardı.
Aa, M'ler geliyor, M'ler.
Ha neredeymiş meyler?
M'ler geliyor. M, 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 M.
Me me nerede mi? Ay cici yaptık biz kızıma cici. Bitti. Aşkım sürecek misin? Baba sürecek mi?
Ben yüzüme süreyim mi?
Anne sen de sür.
Süreyim de. Çocuğu tut.
Çünkü aile boyu ya.
Ay.
Herkes sürebiliyor.
elli kere sana şans verdim.
Bak anneanne şimdi cici yapacak kendine bak.
Bak. Bak bak bak. Bak.
Bak aa.
Denizciler geldi.
Bol bol alsaydık. O çok değil ki.
Çok çok iyi. Sen yıkandın mı?
Hemen kovuğumda şimdi.
Ben yıkandım.
Buz gibi üşümüyor musun? Bak o da yapıyor bak.
Valla bir şey diyeyim mi?
O da yapıyor. Benim yaptım.
<laughs> Önce ayaklarımı soktum anne. Sonra alıştırdım. Ali ezan okunuyor. Amin yap.
Amin yap kızım.
Amin.
Amin de hadi.
Hadi amin de. Amin.
Amin. Atatürk'e selam ver bakayım.
Atatürk'e selam ver.
<laughs>
Oo, biz her şeyi biliyoruz arkadaşlar.
Atatürk'e selam veriyor bak. Çak da annem çak.
Evet. Çak.
Hadi. Bana da çak, bana da çak. Bana da çak.
Aferin kızıma.
Çak.
Senin kombinini yerim ben. Ayağına da yeni aldığımız Vicco'dan ayakkabıları giydik.
Hadi. Evet.
O biraz pembe tabii de.
Aman Ayşe tut.
Ee, üzerindekiler mor.
<laughs> Öyle oldu bu sefer.
<laughs> Yapacak bir şey yok, böyle denk geldi bugün. Evet. Evet, ben de dolma yiyeceğim. Annemler dolma yemiş.
Ben de yiyeceğim. Ben de bir sürü var dolma yiyin.
Ben e, gidip duş al alırken.
Bir tane bana bırakın değil mi? Ya da şuradaki yeter bana olmadı.
Aliye'nin ağzına da sok.
Ali al anneciğim. Seviyor seviyor. Dolmayı çok seviyor Ali.
Ha gidi bayağı gidi annem o. Ben verdim ona evet.
Yedi mi? Ay beni bir şey ısırdı sanırım.
Ha o sarı şey.
Onu köpeğe koyacağım dedi.
Ay ısırdı, çok kötü ısırdı.
Yukarı koy yukarı. Tamam o sarı bir böcek o.
Demek beni de bir şey ısırdı. Sinek değil de değişik bir böcek. Bak bak bak.
Ama çok ama çok kötü ısırıyor. Hmm. Annemin dolması çok güzel olmuş. Durdukça daha güzel olmuş. Biz oturduğumuz yerden e, biraz uzaklaştık arkadaşlar. Annemle bir yürüyüş yapalım dedik. Buralara geldik ama ilerisi o kadar güzelmiş ki keşke en başta buraya gelseymişiz <laughs> dedik.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Güzelmiş. Yarın buraya gelelim anne.
Şöyle bakın. Yarın buraya gelelim. Bakın şöyle e, masa falan bulduk biz.
Çok güzel burası. Evet. Denizin dibi.
Tam denizin dibinde. Şu aşağıda da şezlonglar var. Hatta denize girdik mi güneşleniriz. Burada bizi de görürler.
Çok iyi ya.
Ben Ali'yi görürüm falan. Çok güzel bence buralar.
Şurada merdiven olsaymış.
Şuraya da evet bir merdiven olsaymış inip çıkardık.
Ay bu.
<laughs> Denizde top oynuyor insanlar.
Çok iyi bence. Yarın getirelim topumuzu.
Evet. Şu ileride.
Şurada oynarız anne.
Evet doğru. Şu ileride de tekne var bakın. Burada böyle kocaman bir ağaç var. Hatta az önce burada fotoğraf çekildik.
Aynen.
Böyle çok güzel sahili buranın, bayıldık yani. İyi ki buraya gelmişiz. Siz de söylüyordunuz zaten. İşte birinci koya gidin falan diye. E, biz de gelmiyorduk buraya açıkçası. Ya hiç gelmemiştik. Dedik bir gelelim.
Anneciğim bu palamut ağacı bu.
Palamut ağacı mı?
Evet.
Ya. Evet, palamut ağacıymış. Ben de böyle parım parım parlıyorum. Güneş kremi sürdüm ya. E, bayağı etkisi olur ama. Yani bu lekelerimden dolayı artık. Yani zaten sürüyordum da bazen ihmal ediyordum arkadaşlar açıkçası.
Kopuyorlar annem.
<laughs> Kopuyorlar teknede. Müzik sesleri geliyor.
O yüzden artık daha sık sürmeye başlayacağım. Çünkü güneşte daha çok lekelerim çıkmaya başladı. Şimdi bir seriye başlıyorum. Home Bitkisel'den aldım. E, cilt bakım serumları, işte lekeyle alakalı olan. İşte serum falan almaya on ikili. Hatta biraz e, fiyatları pahalı yani. Le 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 canım.
Ne canım. Derler boğazdası.
<laughs> Esmer sen güzelsin. <laughs> Bizi böyle yaşıyoruz arkadaşlar. Çok değişik. Bir anda modumuz değişiyor.
Biz böyle neşeliyiz.
Çok tuhaf ya. Öyle. Şimdi e, burası kapanacak. Birazdan e, gideceğiz eve. Vallahi kopuyorlar ha.
Aynen anne gidelim anne.
İçinde insan da yok. Ay şöyle bir teknemiz olsa ne güzel olur anne.
Babanın hayalinde o ya.
Babamın hayali arkadaşlar. Böyle ufak bir tekne alıp ailecek gezmek, ileride torunlarıyla böyle e, koylara gitmek.
Çok iyi ya.
Telif yiyeceğim şimdi. <laughs> Kapatıyorum ben hadi. Toplandık arkadaşlar biz. Yani ben az önce e, bunların hepsini topladım. Hüseyin de şişme şeyleri toplamış, yatağı falan. İşte başka ne vardı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Başka yoktu sanırım.
Alya, Alya beni bulamaz.
<laughs> Burada da saklambaç oynuyorlar anneannesiyle.
Alya beni bulamaz.
Nerede anneanne Alya?
Alya. Ee, ben gidiyorum. Hadi bul beni. Beni bul.
Çok çok işi var, çok işi var.
Bul beni bul. Ben gidiyorum. Koş koş koş.
Hadi koş koş koş, anneanneyi yakalayalım.
Alya beni yakalayamaz.
Taşları çok seviyor. Taşları alıyor.
Alya beni yakalayamaz.
<laughs> Ali at onu, at. At anneciğim.
Alya beni bulamaz.
At hadi at. Aferin.
Alya neredeymiş acaba?
Babamla Hüseyin de keşfe çıktılar.
Alya.
Biz az önce annemle çıkmıştık.
Alya.
Şimdi geliyorlar arkadaşlar.
Alya.
Ceza artık. Ne aradın aşkım?
Tişörtümü aradım ya. Ha şunu.
Heh, orada bizim çantamız bu.
Bunu değiştireceğim de.
Üstünü mü değiştireceksin?
Hmm, üstümdeki kurumadı. Şortum çabuk kurur.
Evet.
Alya beni bulamaz.
Aşkım senin saçını herkes soruyor ya.
Söylemem.
<laughs> Çok güzel oldu saçı arkadaşlar. <laughs> Bayağı çoğaldı saçları Hüseyin'in. Bir anda sanki, evet. Bir anda sanki çıkmış gibi saçları. Şimdi üstünü değiştiriyordu, ondan kamerayı bu tarafa çevirdim. <laughs> Hadi gelin aşkım. Saçlara bakın. Öf be. <gasps> Ama kestirdikten sonra bir ortaya çıktı değil mi?
Before after. Evet evet biraz öyle oldu. Şey, aynı kampanya devam ediyor.
Evet, bir tarz değişikliği yaptı Hüseyin de. Aa evet, onun bilgisini verelim. Eğer e, Hüseyin'in, evet,
Gazi Hastanesi'nde Umut Bey var. Umut Bey'e gittiğinizde Hüseyin Karaman'dan geliyorum dediğiniz zaman bir P R P ücretsiz.
karşılıklı,
Hem siz kazanıyorsunuz hem ben kazanıyorum. Açık konuşayım.
e, tabii canım, bu güzel bir şey.
Bu şekilde bir kampanyamız var. P R P ücreti şu anda piyasada iki buçuk üç bin lirayı buluyor.
Evet.
Yani bu P R P dediğimiz olayda saç ekiminden sonra yapılan işlemler. beş altı defa yaptırmanız gereken bir işlem.
Evet. Saça vitamin veriyorlar işte.
Tabii tabii vitamin desteği.
Uzamasını sağlıyorlar, çoğalmasını destekliyorlar falan.
Ben memnunum.
Evet.
Gazi Hastanesi'nde Umut Bey İzmir'de.
Mutlaka
İsterseniz bize de yazabilirsiniz. Ayşe'ye de yazabilirsiniz.
yazanlar var şu an Instagram'da.
Haberleşerek de iletişime geçebiliriz.
Çünkü senin saçının e, çok olduğunu farkına varmışlar. Böyle anlayanlar çok yani.
Evet.
Bir anda çıkıp hani e, bunu dikkate alıp işte nerede yaptırdın diye çok soran var. Hüseyin nerede yaptırdı diye.
Ya, çekeceğiniz çile şöyle söyleyeyim, bir ay. Bir ay çilesini çekiyorsunuz.
Evet.
O dikkatli olmanız gereken noktalar, hassas olmanız noktalar. O bir ay içerisinde oluyor.
Sonra geçiyor zaten.
Ondan sonra dört ayda verim almaya başlıyorsunuz, dört beş ayda.
Evet.
Başlıyor işte.
Vallahi sürekli saçına bakasım geliyor.
Şu an altıncı ayındayım ben. Bakalım daha da iyi olur inşallah.
Bak ne demişti Yiğit? Yiğit harbiden öyle demişti.
Tamam, onlar da
Altıncı ayında e, fark edeceksiniz saçının çok olduğunu demişti. Gerçekten öyle oldu ya. Sizin de aklınızda bulunsun. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıya Instagram adresimi bırakacağım. E, yorumlarda yazmak istemezseniz eğer özelden e, ulaşabilirsiniz bize. Evet, biz eve geldik arkadaşlar. E, gelmeden yol üstünde Migros'a uğradık. Böyle salatalık aldık. Annemin pirinci az kalmış. iki kilo baldo pirinç aldık. Akşama mangal yakacağız. Yani birazdan Hüseyin ayarlayacak mangalı. Köfte ve tavuk aldık. Annem tavuk yemediği için ona ekstradan köfte aldık ama biz de yiyeceğiz yani. Yarım kilo almışız. Sonra dediğim gibi tavuktan aldık. Şen piliçin tavuğunu aldık. Tabaklı piliç kelebek aldık. Sonra şöyle laktozsuz sekin yoğurdunu aldık. Bir de şöyle e, yumurta aldık. Doğadan yumurta. Yeni gelmiş bunlar. Oradaki abi o şekilde söylemişti. Sonra şöyle e, Boles köylüm diyor. Bir de bunu aldık. Yine bu yoğurttan iki paket aldık. Bir de şimdi tavukları soslamak için şöyle mangal lezzeti aldık. Bakın. Şimdi ben e, birazdan bunu ayarlayacağım. Evet, aldıklarımız bu kadardı Migros'tan. Bir de yol üzerinde e, ekmek aldık arkadaşlar. İki tane. Dünden de almıştık zaten. Şimdi ben e, su koydum kettle'a. Pirinç ıslayacağım. Sıcak suyla ıslattığınızda aşırı lezzetli oluyor. Aklınızda bulunsun. Birazcık da tuz atıyoruz. Mükemmel tadı oluyor pirincin. Böyle tane tane çok güzel oluyor. Ee, annem şimdi Ali'yi uyutmaya gitti. Sen dedi duşa falan gir kızım dedi. Ben Ali'yi uyuttuktan sonra da girerim dedi. Tamam anne dedim, ben de ne diyeyim. <laughs> Kıyamam. Öyle yardımcı oluyor bana aşırı derecede. Hakkını ödeyemem yani annemin. Biraz yorulduk. Ali özellikle bayıldı arkadaşlar. Aslında ben de böyle bir yatsam uyurum da yatmak istemiyorum. Gece erken yatarım diye düşünüyorum. Böyle. Evet, hemen bir duşa girdim çıktım arkadaşlar. Ama saçlarımı tarayamadım. Şimdi hemen pilava giriştim çünkü mangallar olmak üzere. Tavukları atmış Hüseyin. Onlar olmak üzere. Makyajım da kaldı böyle. Önce makyajımı çıkartmam lazımdı ama unuttum. Şimdi bulaşık makinesini yerleştireceğim. Daha sonra burada kirliler var. Aslında kirli de değil de Hüseyin burada biraz <laughs> bir iş yapmış arkadaşlar. Her yeri batırmış. O yüzden onları tekrar yıka, yıkananları tekrardan bulaşık makinesine yerleştireceğim.
Hüseyin şefimiz sofrayı hazırlıyor.
Hı. Evet. Bu sizin bir köfte Butlar falan da koydum.
<laughs> Tamam. Oo, çok iyi.
Şu annemin köfte tacı.
Gel, gel buraya gel.
Tamam.
Bu babamın.
Burada salata. Buraları temizledim bu arada arkadaşlar. Her yer yağ içindeydi. Sağ olsun Hüseyin.
Bu babamın.
Çok güzel yıkamış e, mangal telini.
Ben mi? Ya ben yaptım ya.
Simsiyah her yer.
Ne yapayım?
Yani ben o süreçte salata falan yapardım. Sağ olsun Hüseyin süreci daha da uzattı.
Ya, ne yapayım ya?
<laughs> Ne oldu?
Böyle olmuş.
Senin yüzün simsiyah olmuş ya.
Evet, mangal ben yaptım. Belli oluyor mu?
Evet. Nargile de yaktı az önce.
Nargile hazır.
Aynen.
Tamam, biterse gelir alırız buradan.
Mercimek çorbası orada ısınıyor.
Tamam. Biterse gelir alırız.
Tamam. Hadi bakalım. Sofrayı kuracağız şimdi. Buraya.
Evet.
Evet. Hadi anneciğim yemek yiyeceğiz. Acıktın mı? Acıktın mı Alya?
Ay.
Aa diyor.
Acıkmamış ha?
Aa diyor. Acıkmadım. Aa dedi resmen.
Hayır Ali ya. Gel buraya.
Alya orası çöp anneciğim.
Yani sen karşıya otur hayatım.
Neden? Benim yerim burası mı?
Ama siz Ali'yle ikinizi annemle şey yapın. Ben bu tarafa oturayım.
Hmm. Olur.
Baksanıza. Bu senin aşkın. Babamınki nerede? Bu varmış.
Ay oya oya. Oya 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 oya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Neler diyor acaba? Bir şeyler diyor da anlaşılmıyor.
Anlaşılmıyor çok.
Kızım ne yapıyorsun? Ali'nin minderi nerede? Aa pisi pisi gidiyor Ali, bak koş.
Alya bak pisi pisi.
Koş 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 koş. Pisi pisi. Seni gidi yaramaz.
Sen mama yiyecek misin mama? Mama.
Babacım. Evet mama var. Mama var kızım.
Alya mama yiyecekmiş. Alya mama yiyecekmiş.